Semih vurdu kafayı. Ekdal tekrar ileri doğru göndermek istedi. Selçuk. Nuri geriye. Onur. Onur uzun gönderiyor. Mevlüt indirdi Burak. Tekrar Mevlüt. Gökhan. Alper. Nuri. Jimmy Durmaz. Jimmy Durmaz hareketlendi. Ersan peşine takıldı. Jimmy Durmaz, Ersan, Ersan'ın müdahalesi. Ersan, Ersan Gülüm. Hem çabuk hem etkili müdahale ve orada faulü aldırıyor. Rakibine istediğini yapma fırsatını vermiyor Ersan Gülüm. İşte.